Yıldız kayması nedir? Bulutların tertemiz olduğu sakin bir gecede aniden süzülen ve bir o kadar da sönen bir ışık. Adına da yıldız kayması deriz. Mesela kayan bir yıldız görenin o esnada dilediği dileklerin gerçek olduğu gibi batıl bir inanış vardır. Yıldız ömrü bittiği için kayarmış da bu esnada onu görüp de dilek tutmayı başaran şanslı kişinin duası, dileği kabul olurmuş. Bunun bir saçmalık olduğunu söylemeye aslında gerek yok ama söylemiş olalım biz yine de. Bu konuyu yapmadan önce baktım sosyal platformlarda birçok videolar var. Fakat detayını anlatan çok hesaba rastlamadım. O zaman bakalım bu yıldız kayması nedir? Gökyüzünün açık olduğu bir gece, ışık kirliliğinin de olmadığı bir yerde gökyüzünde yıldız kayması görme olasılığınız yüksektir. Halk arasında akan yıldız ya da kayan yıldız diye adlandırılan bu ışık gösterisine bilim insanları meteor der. Meteorların oluşmasına yol açanlar yıldızlar değildir. Aslında meteor uzayda değil, atmosferde yerden 75 kilometre ile 100 kilometre arası yükseklikte gerçekleşen bir ışık olayıdır. Her gün dünyanın 1000 tonun üzerinde uzay tozu ve minik göktaşı dökülür. Bunların çapı 10 metreye kadar olanlarına meteoroid denir. Meteoroidler, asteroid ya da kuyruklu yıldızlardan kopan parçalardır. Bunların arasında birkaç milimetre ile birkaç santimetre çapında olanlar saatte 10.000 kilometre ile 70.000 kilometre arasında bir hızla atmosfere girip renkli ve çok parlak ışıklar çıkararak yanar ve buharlaşırlar. Atmosferin bir parçası olurlar. Geceleri yıldız kayması olarak gördüklerimiz işte bu parlamalardır. Meteoroidlerin içerdiği maddelerin türüne göre meteorun rengi değişir. Eğer atmosfere giren meteoroid daha büyükse yanma süresi yani gökyüzünde görünme süresi daha uzun olur ve daha parlak görünür. Boyutları metrelerle ölçülenler kütlelerinin büyük bölümünü atmosferde yitirmelerine karşın yeryüzüne ulaşabilir. Bunlar da genellikle okyanuslara ya da insan yerleşiminin olmadığı boş alanlara düşer. Yeryüzüne her gün düşen binlerce minik meteoridin arasında ortalama bir tane 40 santimetre çapında meteorit olur. Yeryüzüne ulaşabilen meteoroidlere meteorit denir. Yılda ortalama bir tane 4 metre çapında ve 100 yılda bir de 20 metre çapında meteorit dünyaya çarpar. Yeryüzüne düşen, çarpan göktaşlarının büyüklükleriyle düşme sıklıkları ters orantılıdır. Çapı 300 metreden büyük asteroidlerin her 2 milyon yılda bir tane dünyaya çarpar ve çapı yaklaşık 5 kilometrelik bir krater oluşturmanın yanı sıra düştüğü bölgede yüz binlerce kilometre karelik bir alanda bölgesel bir yıkıma yol açar. Yılın belli gecelerinde yıldız kayması sayısında artış olur. Bunlar ayın ve ışık kirliliğinin olmadığı yerlerden izlendiğinde gerçekten de çok etkileyici görüntüler sunar. Bu olaylara meteor yağmuru denir. Böyle gecelerde saatte ortalama 20 ila 100 kayan yıldız görebilirsiniz.
Bunun nedeni o sırada dünyanın uzayın meteoroidlerle dolu bir bölgesinden geçiyor olmasıdır. Meteoritlerle dolu bölgeler aslında bir zamanlar bazı kuyruklu yıldızların geçtiği ve kuyruklarındaki döküntüleri geride bıraktığı yörüngelerdir. Gökbilimciler kuyruklu yıldızlara kirli kar topları da der. Çünkü bir kuyruklu yıldızın büyük bölümünü buz ve küçük kaya parçaları, taşlar ve toz oluşturur. Kuyruklu yıldız, yörüngesinin güneşe uzak bölgelerindeyken bu içerik donmuş bir halde birbirine sıkı şekilde bağlı durur. Kuyruklu yıldız güneşe yaklaştıkça buz erir ve buharlaşır. Kuyruklu yıldızı oluşturan madde artık gevşek bir şekilde bir aradadır. Zamanla küçük taşlar ve tozlar da gazlarla birlikte ana kütleden geride kalır ve kuyruklu yıldızın milyonlarca kilometre uzunluktaki kuyruğunu oluşturur. Kuyruktaki bu parçalardan bir bölümü kuyruklu yıldızla bağını koparıp yörünge üzerinde kalır. Böylece tıpkı gezegenler ve kuyruklu yıldızlar gibi bu döküntüler de güneşin çevresinde dönmeye başlar. Ne zaman dünya döküntülerle kaplı bu yörüngelerden birinin içinden geçse, o gün dünyaya her zamankinden daha çok sayıda meteoroid düşer. Yani daha çok kayan yıldız görülür. Eğer kuyruklu yıldız birkaç ay ya da birkaç yıl gibi kısa bir süre önce geçmişse, arkasında bol miktarda yeni döküntü bırakmış olur. Dünya böylesi bir yörüngenin içinden geçerken meteor sayısında sıra dışı bir artış olur. Bu özel gecelerde saatte binlerce yıldız kayması gözlemlenebilir. Bu olaya meteor fırtınası denir. Kayan yıldızlar kadar sık olmasa da birkaç yılda bir güneş sisteminin iç bölgelerine giren kuyruklu yıldızlar da geceleri gökyüzünde etkileyici bir görüntü oluşturur. Hem de uzun bir süre. Küçük çekirdeklerinin çevresi yaklaşık 100.000 kilometre çaplı parlak bir gaz ve toz bulutuyla kaplanır. Kuyruklu yıldız büyükse arkasında güneşin tersi yönde milyonlarca, hatta on milyonlarca kilometre uzunluğunda parlak bir kuyruk oluşur. Bu kuyruk hep güneşe ters yönde olur. Çünkü güneş rüzgarı dağınık haldeki bu hafif maddeleri sürekli güneşin tersi yöne doğru üfürür. Böylesi kuyruklu yıldızlar geceleri gökyüzünde çok daha güzel görünür. Kuyruklu yıldızlar içeriklerinin büyük bölümünün buz, taş, toz ve gaz olmasıyla ve bunların birbirine gevşek bir biçimde bağlanmasıyla asteroidlerden ayrılır. Güneş sisteminde milyonlarca kuyruklu yıldız vardır. Şu ana değin ancak 900 kadarının yörüngesi saptanabilmiştir. Bunların 200 kadarı periyodiktir. Kısa periyotlu kuyruklu yıldızların, yani periyodu 20 yıldan kısa olanların birçoğunun periyodu 7 yıl dolayındadır. Kuiper kuşağından geldikleri tahmin edilen bu kuyruklu yıldızların Güneş'in çevresindeki yörüngesi Jüpiter'e kadardır ve gezegenlerle aynı yönde olur. Zaten Jüpiter'in kütle çekim etkisi nedeniyle bu bölgede hapsolmuşlardır. Bu kuyruklu yıldızların büyük bir bölümü kısa yörüngelerinde dolaşırken sürekli madde yitirir, yörüngesinde bırakır, küçülür ve yok olur.
Küçük bir bölümü de Jüpiter'in kütle çekim etkisiyle Güneş sisteminin uzak bölgelerine gönderilir. Orta periyotlu, periyodu 20 ila 200 yıl arasında olan ve uzun periyotlu, periyodu 200 yıldan uzun kuyruklu yıldızların Oort bulutundan geldikleri tahmin edilmektedir. Bunların yörünge düzenleri ekliptikle büyük açılar yapabilir. Dünyanın gelişiminde kuyruklu yıldızların büyük önemi olmuştur. Birçok gökbilimci, yeryüzündeki suyun büyük bir bölümünün dünyaya çarpan kuyruklu yıldızlar tarafından getirildiğini düşünmektedir. Ayrıca yaşamın ortaya çıkmasında büyük rolü olduğu düşünülen organik maddelerin bir bölümünün de yine kuyruklu yıldızlarla geldiği düşünülür. NASA yaklaşık 2000 yılda bir, bir futbol sahasının büyüklüğündeki bir meteoroidin dünyaya çarptığını ve bölgeye ciddi zarar verdiğini belirtiyor. Onca yıldız kayması sonucu dünyanın kütlesi artar mı? Bu arada aklında bu kadar meteoroid yeryüzüne ulaşıyorsa dünyanın kütlesi artmaz mı gibi bir soru takılanlar olabilir. Dünya, üzerine yağan taşlardan aldığı kiloları uzaya kaçırdığı gaz molekülleri nedeniyle fazlasıyla geri veriyor. Çalışmalar yılda maksimum 80 bin tona yakın kütleyi şu veya bu nedenle kazanan dünyanın 97 bin tona yakın kütleyi de gaz kaçağı ile kaybettiğini gösteriyor. Yani dünya aslında zayıflıyor. Ancak bu yüzde olarak hesaplandığında korkulacak bir miktar değil. Son olarak anlattıklarımızın özeti niteliğinde olan NASA'nın bir kaynağında yazılan kayan yıldızlar hakkında ilginç 7 gerçekleri de sizlerle paylaşalım. 1. Her gün dünya atmosferine 25 milyondan fazla meteor çarptı. 2. Taş göktaşları olan kondritler en yaygın göktaşı türüdür. 3. Bulunan kondritlerin tarihi 4,55 milyar yıldır. 4. Meteor yağmuru sürüsü olarak da adlandırılır. 5. Meteor yağmuru birkaç günle birkaç hafta arasında sürebilir. 6. Meteorların sadece %33'üne düşüşleri sırasında tanıklık edildi. Çoğu düşüş görülmeden bulunur. 7. Arizona Winslow'daki Barringer krateri yaklaşık 30-50 metre çapında bir meteor tarafından yaratıldı. Bu bilgiler NASA Asteroid Hızlı Gerçekler makalesinden teyit edilmiştir.
Hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.